Alırlar ellerine valizlerini, düşerler yollara. Her biri ayrı yörelerde aynı kaderi paylaşmak için varırlar köye. Varsın yol olmasın, suyu olmasın, elektriği olmasın, ne çıkar? Aslan gibi yürekleri var ya. Köy onun için tarladır, tarlasıdır onun, ekecektir, biçecektir onu. Çalışır birikir kader ortakları. Hele, hele birkaç öğretmen iseler, bazen okul lojmanında, o da yoksa müdür odasında kalır bazıları. Hep birliktedirler. Ve kader bu ya. Sevda düşer yüreklerine, kader ortaklarına vurulur. Kendi aralarında da olsa söz keserler. Bütün bir ömür boyu paylaşmak için bu çilekeşliği. Akşam olduğunda da hep birlikte kaynattıkları çorbaları içerler. Okulun badanasını yaparlar. Çitlerini onarırlar. Planlarını hazırlarlar. Ve bu sırada kapı çalınır. Yardım ister. Mehmet Emmi'nin gelini doğum yapacaktır. Aman öğretmenim, koşar benim öğretmenim. Çorba kaşığında bırakır açlık hislerini. Birinin ineği hasta olsa, ya da birinin çocuğu soğuk alsa, ya da radyosu bozulsa, televizyonu bozulsa, hep öğretmene koşulur. Hizmet eridir benim öğretmenim. Her şeyi anlayan, bilendir. O bir kahramandır. İstiklal Marşımızı, şanlı Türk bayrağımızı İstiklal Marşımız eşliğinde güzel yurdumuzun özgür göklerinde dalgalandırır yüreğini rüzgarıyla. O sınıfa girince dağılır kara bulutlar ve kara tahtanın önüne geçtiğinde dağılır tüm ulusun kara yazgısı. Elinde silahıdır beyaz tebeşir. İşte arkadaşlar, hikayemiz burada başlıyor. Yıl 1996. Aylardan Ekim. Günler. Diyarbakır'ın Hantepe köyünde şehit edilen 4 öğretmen anısına ithaf olunur. Hantepe'nin kara tahtası. Buyurun.
Bir kura çektik ormana. Sanki ölümene.
Alnımızda bilgilerden bir çelenk. Düştük Antep'in yollarına. Bin bir ümitle. Nereden bilirdik kahpece karşılaşacağız birkaç kalleşle. Cuma öğretmen Nesrin Bacı'ya sevdalı. Uğur öğretmen daha bir aylık nişanlı. İçmeye başladılar besmeleyle çorbayı. Bir sofra muhabbeti doldurmuştu odayı. Kapıları çalındı yardım istercesine. Dördü birden ölüme gitti. Tam ercesine. Kim o derken konuk ağırlamaktı niyetleri. Ya da yardım etmekti bir hastaya. Yüzleri gün gibiydi. Arkadan vurdular onları. İlim dünyasının denizine karıştı şehit kanları. Tepenin yamacında yükseldi acı bir ah. Sonra heceleşti dudaklarında La ilahe illallah. Dördünü susturdular. Vakit bir akşamdı. Onların cansız bedeni bile bilgi abidesi gibi ihtişamdı. Yoksuldu bizi okutanlar. Bizim için saçını süpürge ettiler. Vurulan bilgiydi Hantepe'de. Sanla, kemikle, elbette. Bilir misin yıldızlar yol gösterir gece insana? Günü gün yapar. Güneştir, anlasana. Onca masum Hantepe'de cehaletten bastırılırken, şehadet vardı dudaklarında, kurşun yağmurunda ıslanırken, sen silah taşırsın, kurşun sıkarsın. Ben de bilgi yüklüyüm. Senin kurşununla değil, benim kalemimle çözülür bu kördüğüm. Sen, öğretmenim, Selanik'ten bu toprağa akan asil kansın. Söğüt'ten doğan güneş, Hantepe'de aslansın. Şehidim, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsünü bile gördüm sizi.
Yazdık adınızı kalbimize, gömdük sizi aydınlıkça. Çırpınırdı Karadeniz bakıp Türk'ün bayrağına. 152 şehit verdik biz bilgi toprağına. Lazı, Kürdü, Azerisi bir dağ. Gövdemiz Türk'tü. Şehidim Antep'in kara tahtasındaki Atatürk'tü. Öğretmenim, öğretmenim, atanın açtığı bu yolda bıraktım bayrağı. Körpecik dikillerinle kucakladım toprağı. Aydınlıktı Antep'in kara tahtası. Yüreğim kanıyor, içim yanıyor şehidim. Bu hafta öğretmenler haftası. Ruhun şad olsun.